Arkadaşlar selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar. Salmayı kaldırdım. <clears throat> Sabun ile dumanlıyı şu kedi kafesinin içine koydum. Şimdilik çünkü kümes de açık. Bu kaçağımız. Bunun ismini Maviş koyduk. Bir tane takipçi kardeşimiz öyle istedi. Maviş olsun dedi. Ben de dedim olsun. Onu da Maviş koyduk. Maviş'i de çıkardık. Maviş ilk gün çok bitkindi. Artık kaç gün dışarıda kaldı, kaç gün aç kaldı bilmiyoruz. Ama çok şükür şu an kendine geldi. Duruşu fiziği zaten güzeldi de kuş çok bitkindi. Tüyünü kabartıp öyle kalmıştı. Çok şükür şimdi o da iyi. Canlandı yani, kendine geldi. İnşallah o da beyazla eş kapar zaten. Başka erkek kalmıyor boşta. O da beyazla eş kapar. Öyle. Şimdi yemledim biraz. Ama aç bırakacağım yarın sabaha. Burada aşk yaşanıyor şu an. Bakıyoruz bir dakika, aşk yaşanıyor. Evet, aşkın katili de geldi buraya. Kardeşim bu adam dişi değil mi? Sen buna niye gitmiyorsun da buna geliyorsun? Ayıp denen bir şey var ya. Al. Ve ala yaşlı ala da kalktı, şuradaki balkonun içine düştü. Adamın balkonunu mahvedecek ama yapabilecek hiçbir şeyim yok. O kuş uçamıyor da. İşte benim için kötü şeylerden biri oldu şu an. Kuşlar canlı. Çok şükür. Salma zaten salmayı. Ay maşallah. Sen ne yapıyorsun? Michael. Sakin. Maviş sen ne yapıyorsun? Maşallah sana. Sen ne yapıyorsun? Vay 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 maşallah. Kameraya çıktım bilmiyorum da. Çok bu ayağını kesse demek ki buradan basıp gidecek ha. Maşallah. Zaten hep şey yorumu var. Genelde kaç tane kuşçudan dinlediysem kaçak kuş iyi kuş olabilir yani, ne geleceği belli olmaz. Hep öyle bir görüş var. Hakikaten de öyle. Maviş de bizim ilk kaçağımız. Ha? Bizim Aptalişko oraya çıktı bak. Gel yavrum gel, sıçra oradan gel işte. Sıçra. O camdan çıkması çok zor oluyor ya. Yani kaç tane kuşum öyle o camın arkasında kaldı. O camı göremiyorlar. Camın üstünden gelmeyi akıl edemiyorlar. Valla Maviş beni çok pis umutlandırdın ya. Çok. Burada ilk kez gördüğüm bir hareketi yaptı Maviş. Böyle askıda kaldı yani. Değişik. Ayağını kesse gidecek gibi bir hali vardı.
Ama çok şükür kalkmadı. Mavişi de alıştırıp inşallah hep beraber uçurmak istiyorum ya. Tabii mavişin nasıl uçacağını bilmiyoruz şu an ama bayağı oyunlu bir kuşa benziyor. İnşallah uçuracağız. Elden de korkmuyor. Çok hoşuma gitti. Ceyhun'dan aldığımız sabun ile dumanla hiç el görmediği için inanılmaz bir şekilde elden kaçıyor. Ama bu maviş ele alışık. Arkadaşlar şöyle size de göstermiş oldum. Birazdan zaten yemleyip, daha doğrusu az bir şey yem koyup içeri alacağım. Hepsi içeri girer büyük ihtimalle. Ya seni çok beğendim ben, maşallah sana ya. Çok tatlısın. Yemleyeceğim, içeri alacağım. İnşallah alamız da oradan kalkabilirse. Şuradan bakın görebilirsiniz. Oradan kalkabilirse gelecek. Dedim biraz kuşları göstereyim size şöyle. Kuşlar elhamdülillah çok güzeller yani. Bir maşallahınızı da alırım. Zaten her zaman diyorsunuz, eksik etmiyorsunuz. Allah razı olsun. Ben artık şey günlerine yakın olduğunu düşünüyorum Allah'ın izniyle. Güzel günlerin. Artık burada kuş izleyeceğimiz günlere yakın olduğunu düşünüyorum. Ben bu arada her gün kuş salıyorum. Ama dediğim gibi öyle kayda değer bir şey çıkmıyor. Bugün saldım mesela. 5 tur 6 tur attılar. Geldiler. Ben eve gelmeden onlar inmiş oluyor çoktan. Dışarıda saldığım için. Balkondan kaldırınca zaten uçuramıyorum. O yüzden biraz sabredeceğiz. Ama ben şu an gayet mutluyum. Kuşlarımın sağlık durumları olsun. Şu maviş kaçağımız olsun. Her şeyden memnunum. İnşallah daha güzel de videolarımız olacak. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hani takip ediyorsanız da, denk geliyorsanız da, hani beni videolarımı görüyorsanız da abone olmanızı isterim. Yani daha güzel videolar çekeceğiz. Daha kuşçu arkadaşlarımızla da güzel videolar çekeriz. Ceyhun'un bize sözü var. Çok güzel kuşlar uçuracak inşallah. Onun haricinde kremi aldığım arkadaşım da davet etti. Onunla da inşallah kuş uçuracağız. Onun da çok güzel kuşları var. Hazır kuşlar var. Kuş da vereyim dedi hatta ama bizim kümesimizde artık yer kalmadı. O yüzden biz daha kuş almayız diye düşünüyorum. Kuşlarımız zaten içeri girdiler. Bir de Ceyhun'un kuşları aslında bırakayım diyorum şöyle bir akşam ama acele de etmek istemiyorum. Yani su akar yolunu bulur diyorlar ya, gerçekten öyle. Gir içeri. Su akıp yolunu buluyor. Yani kuşçuluk sabır işi diyorlar, boşuna demiyorlar. Gerçekten sabretmeyi öğrendik kuşçulukla beraber. Bu arada geçen gün bakın söylemiştim şeyi. Sabuninin yerini. Böyle uzattım orayı. Böyle yanına da folluğunu yaptık işte. Onun dışında kuşlar bu şekilde. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.